Akif Beki, yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç, Karar. Fatih Terim saptırması. O konuşursa saadet zincirine kaptırılan paraların nereye kaybolduğu çözülür, arkası çorap söküğü gibi gelir, gizem kalmaz zannediliyor. Yanılıyorlar. Fatih Terim konuşursa saadet zincirinin nasıl başladığı belki anlaşılabilir. Arda, Emre, Semih gibi futbolcuların zincire nasıl girdiği, banka müdiresi Seçil Erzan'a gözü kapalı güvenip milyon dolarları nasıl elden verebildikleri de. Hatta belki Seçil Erzan'ın deli faiz vaadiyle topladığı paraları ne yaptığı, nereye kaçırdığı ya da nerede batırdığı dahi çıkabilir ortaya. Sonuçta fonzedeler birbirini çekmiş zincire. Sonra gelenin parasından da pay almışlar. Arda'nın, Emre'nin kaptırdığı paraların bir kısmı parasını kurtarıp üste kâra da geçen kim varsa onlarda. Aralarındaki konuşma kayıtları gösteriyor ki Arda da Foncu Erzan'ın ağzından onu almaya çalışmış. Hocaya Semih'e mi gitmişti yoksa buharlaşan paralar? Dolayısıyla evet, İmparator Terim konuşursa fonzedelerin birbirlerinin dolandırılmasına yardımları dokundu mu, arkadaşlarının para kaptırmasında ne rol oynadılar, ne çıkar gördüler aydınlanabilir. Foncu Erzan, Ali'nin külahını Veli'ye, Veli'ninkini bir başkasına giydirmiş. Fonzede Ali şimdi külahının izini sürüyor. Acaba kimin başında? Kimin parası en son kimin cebinde kaldı? Taraflar açısından bu bilginin bir önemi var. Kim tarafından dolandırıldığını bilmek sonucu değiştirmese bile. Müdire Erzan, bankasından Arda'ya otuz üç milyon lira kredi dahi çektirip kayıt dışı fona yatırtmış. Geri ödemesi hala sürüyor. Nasıl enayilik ettiğine yanmaz mı? Hepsi yanıyordur. Derenin taşıyla derenin kuşunu vurayım derken taş bazılarının elinde, elleri de böğürlerinde kaldı. Ama bazıları da kuşu kapıp kenara çekildi. Kim o tuzu kurular? Burası tarafları ve davayı ilgilendirir. Kamuoyunun ilgisini de ancak magazin merakı kadar çeker. Oysa milletin tamamına dokunan bir yanı yok mu? Denizbank dün detaylı bir açıklama yaptı. Olayı savcılığa banka taşımış. Dolandırılan fonzedeler değil. Savcılık el koyup soruşturmaya başlamadan da hiçbiri çıkıp şikayetçi olmamış. Neden? Çünkü kayıt dışı kaptırdıkları paraları yine kayıt dışı yollarla kurtarmak peşindeydiler. Yargıya intikal ederse zincirin tamamen kopacağından, artık başkasını getirip işin içinden çıkma imkanı bulamayacaklarından, paralarını tamamen unutmaları gerekeceğinden, dahası kendi başlarının da ağrımasından, üstlerine suç bulaşmasından, dolandırıldıkları suça ortak edilmekten filan korkmuş olmalılar. Yersiz bir korku da değil. Tefeci faizi, dolandırma, vergi ve stopajdan kaçırılmış para, kayıt dışı kazanç söz konusu. Bunlar mali suç. Bir İçişleri Bakanı'nın kendisinden yardım istendiğinde paralarını futbolculara geri ödemesi için bankayı değil, mali şubeyi aramasını gerektiren şeyler. Duymamış olayım denilerek duymazdan gelinemeyecek türden. Nerede kaldı yasa dışı yollara başvurmak yerine aracılığa soyunmak, kayıt dışı yollardan meseleyi halledip üstünü kapatmayı denemek?
Milleti asıl alakadar etmesi gereken skandal da işte bu. Dikkatinizin Fatih Terim'e odaklanan saptırmalarla asıl konudan uzaklaştırılmasına izin vermeyin. Konuşması gereken tek kişi Fatih Terim mi? Bu yasa dışı dolaplardan haberdar olan yetkilinin sorumluluğu neydi? Bankayı aramak mı? Yasal görevi bu muydu? Çıkıp anlatmalı. Akif Beki.